Ailesine sırtını dönmüş birine düğün yapmak ha? Ne demek bu?
Sırt çevirdiğim halam değil. Sensin.
Ateş.
Yıllar boyu baba parası ye, biraz da hala parası yiyeyim diyorsun öyle mi? Yedirmem! Çünkü o çeşmenin suyu da benden akıyor. Üzgünüm. Çok üzgünüm. Kısa yoldan zengin olma hayalleriniz ne yazık ki suya düştü. Küçük hanım.
Vallahi öyle bir niyetim yok benim.
Yasemin.
Tabii, tabii yoktur.
Sen nasıl bir adamsın ya?
Ateş tamam.
Nasıl adam olunacağını senden mi öğreneceğim be?
Biz yardımcı olalım öğrenmenize.
Sen kimsin be?
Affedersiniz ama siz kimsiniz? Gelip bu çocukların mutluluğunu berbat etmeye ne hakkınız var?
Sen bir sus istersen. Kadın aklınla ailemizin meselelerine burnunu sokma.
Ben biraz seni karıştıracağım. Elini kolunu kırdırma lan bana. Demir. Şuna bak. Demir. Lavuk lan bu. Demir.
Demir.
Tamam baba tamam. Tamam ya bir şey yok.
Celal amca.
Sen dua et. Benim mahallemdesin. Yoksa benim aileme, karıma laf söyleyen adamın ben ciğerini söker eline veririm. Ama işte misafir olarak gelene laf söylemek bizim kitabımızda yazmaz. Yani adam dövmek, bak o hiç olmaz. Şimdi soruna yanıt vereyim. Benim adım Celal Yılmaz. Namı diğer Celal Usta.
Çok memnun oldum. Bu hallenmelerinizi görünce eski Türk filmlerini hatırlıyorum.
O zaman o filmlerin sonunda kimlerin kazandığını da hatırlarsın.
O filmlerin sonunu ben yazmadım. Benim adım Asaf Avcı. Ama bu filmin sonunu ben yazacağım. İşte bu kadar. O mutlu sonları hafızalarınızdan siler, hayatlarınızı kaydırırım. Anlaşıldı mı?
Elinden geleni ardına koyma. Bak bizim yerimiz yurdumuz belli. Şimdi bas git, beni de adamlıktan çıkarma.
Celal!
Baba. Sınırını aştın. Yeter. Git buradan.
Abi lütfen git buradan.
Anlaşıldı. Hepiniz teker teker Asaf Avcı'nın kim olduğunu anlayacaksınız. Çok yakında.
Adama bak be. Bizim mahalleye gelip bizi afra tafra yapıyor.
Hayır bayağı lavuk ya. Harbiden lavuk ya. Lavuk ya. Lavuk.
Hey Kıvırcık. Tamam sakin.
Ben Asaf Avcı'nın verdiği bu geçici rahatsızlık için hepinizden özür dilerim. Ama ne olur kimsenin tadımızı kaçırmasına izin vermeyelim. Zaten tam olarak da istediği buydu. Süheyla abla, patlat bir şarkı gözünü seveyim.
Tamam Ateş tamam. Çal bir kasap havası, keyfimiz yerine gelsin hadi.
Şuayb abi. Abi kurtarsan kurtarsan sen kurtarırsın bu düğünü ne olur.
Şükrüm hadi. Hadi aşkım. Hadi sen. Sen anlarsın. Hadi. Hadi. Oturmaya mı geldik? Hadi.
Hadi takılın takılın. Hadi herkes takılsın. Hadi. Takılın takılın.
Ayşen bekle. Bak. Demin bize bu takılan altınlar yüzünden sahtekarlar dediysen bu durumdan ben de çok rahatsızım, haberin olsun. Ve en kısa zamanda bir şekilde bunu telafi edeceğim. Söz veriyorum. Söz.
Altınlar mı? Altınlara gelene kadar senin rahatsız olman gereken çok şey var Ateş.
Konu altınlar değilse neden öyle söyledin o zaman?
En sonunda gerçekten evli olmadığına inandım diyelim.
Bir dakika, bir dakika, benim aklım iyice karıştı şu an. O zaman niye gidiyorsun şu an? Yani gelip babanlara kaldığın yerden itirafına devam etsene.
Şu an bunları konuşmak istemiyorum ben.
Ayşen. Yoksa benimle ilgili duyguların mı değişti? Doğru mu anlıyorum?
Benim seninle ilgili duygularım değişmez Ateş. Ama babanla ilgili duygularım değişti. Yani senin anlattığın kadar kötü bir baba tahmin etmiyordum ben. Ama bu gece gördüm.
Neyi gördün?
Babanın gözünde gördüklerimi anlatmak o kadar uzun sürer ki. Ama görmediğim tek bir şeyi söyleyebilirim sana.
Nedir o?
Sevgi. O baba dediğin adam ne bilmiyorum. Ama asla bir baba değil.
Ne olmuş? Ayşen duymuş mu bizi? Ne yapacak? İpimizi çekecek mi?
Duymamış sanırım.
Hayırlı olsun.
Teşekkürler. Kusura bakmayın ne olur.
Sağ olun. Sağ olun.
İyi geceler.
Hayırlı akşamlar.
Sağ olun.
Allah mesut etsin.
Bir yastıkta kocayacaksın kızım. Allah çok çok mutlu etsin inşallah.
Hadi iyi akşamlar.
Hayırlı geceler.
Çok teşekkürler. İyi geceler. Yani bilmiyorum Yasemin, belki sonra.
O nasıl cevap ya?
Yasemin gözünü seveyim dur ne olur. Ben bir halama bakacağım.
Halan gitti. Kendini kötü hissediyormuş.
Ya Celal amca. Ya hepiniz bizim için çok uğraştınız ama yani karşılığında hiç hak etmediğiniz bir durumla karşı karşıya kaldınız. İnanın o kadar utanıyorum ki yani yüzünüze bakacak yüzüm yok. Yani ne diyeceğimi bilmiyorum. Gerçekten çok çok özür dilerim.
Boş verin, düşünmeyin siz bunları. Hadi gidin misafirlerinizi yolcu edin.
Kendileri bir değişik, evlilikleri değişik, düğünleri de bir değişik oldu ayol. Değil mi Kıvırcık?
Evet yani böyle ateş gibi lavuklar, lavuk babalar tarafından yetiştirildikleri için böyle lavuk oluyorlar. Misal ben niye lavuk değilim? Babam değil.
Ne değil?
Onu sen söylesene işte.
Neyi?
Sen gel bir ben söyleteceğim sana gel.
Ya anlamadım ki o yüzden.
Lavuk, lavuk, lavuk.
Lavuk mu?
Gel.
Ne ya?
Ne bileyim ben lavuk.
Lavuk, lavuk.
Ya gerçek aşksan?